Kurtuluş Savaşı tarihimizin önemli olaylarından birisini gerçekleştiren, bugün yaşayan orduların dedelerinin, nenelerinin işte eserde görüldüğü gibi yaptığı büyük bir kahramanlık olayını Ordu'da yaşatmak istiyoruz. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in Ordu'nun tarihine, turizmine verdiği değer doğrultusunda bir süredir yapımı devam eden Rüsumat No 4 gemisi tamamen aslına uygun olarak, projelerine uygun olarak burada inşa edildi. İnşaat tamamlanma oranı da %99'a kadar tamamlandı. İnşallah Ordu turizmine ve tarihimize, ki tarihi olmayan, geçmişi olmayan bir milletin bugünü ve geleceği de olmaz bilinciyle hareket ediyoruz. Bunu burada sergilemekten ve Ordululara ve bütün sanatseverlere, tarih severlere böyle bir eseri yaşatmaktan büyük bir onur duyuyoruz.